Hoş geldiniz.
Merhaba canım, nasılsın?
İyi.
Çalışıyor musun sınavlara?
Ne yapayım?
Şükrü'yle konuşayım, sana biraz izin versin.
İyi olur, lütfen.
Oo, geldi mi Nazancığım?
Erken mi geldim yoksa?
Yo.
Niye öyle söyledin?
Ne dedim Nazancığım, sevincimden.
Şeyda Hanım'la tanıştık.
Ha, şimdi borcunu getirmişti de.
Ne o öyle yemekler memekler?
Ne olacak Nazancığım, iş?
Hmm, iş.
Fesatlık etme şimdi. Hep birlikte gidecektik.
Evet söyledi Şeyda Hanım. Satmışsınız onları.
Senin canın bir şeye mi sıkıldı?
Yo, niye sıkılacak? Ha evet sıkıldı. Bir taksiye bindim, Allah kahretsin. Teyip çalıyor ciyak ciyak.
Kapat deseydin Nazancığım.
Nasıl derim Şükrücüğüm, adam katil gibi. Başım şişti. Hiç duymadığım şeylere ağlayacaktım vallahi.
Vah canım, sana bir şey söyleyeyim de hiç.
Evet, yazıyorum. Lütfen. Anladım. Hastanesi. Peki. Teşekkür ederiz. İyi günler efendim.
Ne olmuş?
Felaket Osman. Mine Hanım kaza yapmış.
Ne?
Önce Ergun Bey'e söyleyelim istersen.
Tamam.
Yapma ya. Eyvah, nasıl söyleyeceğiz şimdi? Vah vah, ağır mı acaba?
Adam öyle gibi söyledi.
Ah, gelin. Cem Bey odasında mı?
Odasında.
Olmaz. Önce Şükrü Bey'e söyleyelim.
Aa! Aa!
Eyvah, eyvah, abim bulalım. Nereye gittiler acaba? Cem'e haber verdiniz mi?
Hayır Şükrü Bey, önce size haber verelim dedik.
Bak şu aksiliğe, abim bulalım.
Şükrü kolonya, bayılacağım.
Kolonya mı? Kolonya var mı?
Bayılacağım.
Var efendim.
Varmış, sakın bayılma, bayılma. Cem! Cem!
Bağırma öyle Şükrü, korkacak çocuk.
Ta tamam, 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 tamam. Hadi, hadi hemen gidin.
Osman almaya gitti efendim.
Cem! Nazan bayılıyor Cem!
Ay.
Ne var amca?
Sen de top patlasa duymazsın be oğlum.
E, telefonda konuşuyordum.
Geç sen kolonya ver, geç geç. Ee, annen.
Ne oldu anneme?
Kaza geçirmiş.
Kaza mı?
Evet, hastanede. Hemen siz gidin. Hadi gidin.
Gel, gel, gel Cem Bey, sen benden gel.
Na Nazancığım, nasıl Nazancığım? Osman, Boğaz'daki bütün gazinoları arayın, hadi. Nazan, Nazancığım.
Ağlama artık hanım. Yok bir şey işte.
Bırak Hüsnü, ağlayacağım. Az mı gerginlik atlattık?
Evet anne, kes şu ağlamayı artık.
Karışma benim ağlamama.
Ee, peki ağla, ağla.
Vallahi çok ucuz atlattık be amca.
Öyle duvara çıkmış baksana.
Refüjün üstünden böyle ters dönmüş be amca.
Olacak şey değil.
Anlatmayın şunu, içim çekiliyor.
Evet Cem, ne zevk alıyorsun bundan?
Ha, Şevket geliyor.
Utanmaz.
Leyla.
Nasıl? İyi, boynu ve dizleri zedelenmiş.
Araba? O aşat be baba.
Tabii. Hiç laf dinlemiyor ki, ilk günden Ali'ye çıktı.
Bana bak. Fazla konuşturma kızı.
Tamam.
Nazancığım hadi sen git istersen. Ali gelir şimdi.
Sen?
Ben biraz daha kalayım, bir şey gerekebilir.
Siz gidin amca, biz buradayız.
Eh, e, baba öyleyse siz de götüreyim.
Ne dersin hanım?
O biraz daha ağlayacak. Anne gel, yolda ağlarsın, hadi gel, gel.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Mine. Nasılsın?
Konuşturma beni Şevket.
Tamam canım, uyu sen uyu. Ah. Ah Mine ah, hiç söz dinlemiyorsun.
Araba için söylüyorsun sen bu lafları Şevket. Bana acıdığından değil.
Olur mu Mine? Arabada neymiş?
Hadi hadi biliyoruz.
Çok ayıp Mine.
Asıl senin yaptığın ayıp Şevket. Bir geçmiş olsun diyeceğine.
Tamam canım, ben bir şey söylemedim. Uyu sen uyu.
Ya söylemedin.
Annemler geliyor.
Geçmiş olsun.
Vallahi verilmiş sadakanız varmış.
Şevket burada mı?
Sen nasılsın bakayım?
İçeride.
Gel hanım. Gel içeri.
Geçmiş olsun Şevketçiğim, büyük geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Oh, böyle gördüm, içim rahatladı.
Sağ olun.
Uyuyor mu?
Şimdi daldı.
Uyusun uyusun. Ne yaparsın üstad, kader.
Yok Arif Bey, bu kader işi değil. Fazla kendine güven.
Şu halimde bile beni çekiştiriyorsun Şevket.
Ah canım, çok özledim seni.
Yavaş ol hanım, serumu falan çıkar kolundan. Geçmiş olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Buralarda mı görüşecektik Mineciğim, ne oldu bize böyle?
Gel üstad, onlar konuşsunlar, biz bir sigara içelim. Çok kalacak mı?
Birkaç gün dediler. Teşekkür ederim, dışarıda içeriz.
Hı, arabayı da bugün almışsınız.
Ya.
Bir kan akıtacaktınız. Neyse, cana gelecek mala gelsin.
Öyle.
Kaskosu var mıydı?
Vardı.
Aman bereket. İşler nasıl?
E işte bildiğiniz gibi.
İyiymiş, iyi. Cem'den duyuyorum. Onu da ortak etmişsiniz.
Ya ettik.
Çok sevindim. Kalkındıralım el birliğiyle şunları üstad. İnanır mısın? Ne zamandır seni arayacağım, tam elim telefona gidiyor duruyorum.
Ben de öyle.
Burada kısmetmiş. Bir iş var üstad.
Yarın konuşsak.
Vakit geçirmemek lazım. Tam mevsimi.
Ne işi bu?
İnşaat.
Hmm, olabilir.
Ne diyorsun Şevketçiğim? Hepimiz kalkınırız. Çok.